Evet, Castrol 2040 kup motorun yağını değiştireceğim. Bu gerçekten güzel, hoşuma gidiyor bu ya. Bunu şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, ilk iş olarak ben kara düzen anlatacağım ona göre. Yapın bir zararını görmezsiniz. Filtresini de değiştirmeyeceğim. Her motor yağ değişiminde filtre diyorlar ama ben filtresini değiştirmeyeceğim. Evet, şu önce üst taraftakini çıkartıyoruz. Ki burada çıkartılmışı var. Koydum buraya. Şöyle bir kutu lazım. Ki bizde var. Alttaki videoyu görebileceğiz mi bakalım. Biraz yukarıdan al. Şunu. Şunu. Evet, o ses bizim mahallenin her zamanki sesi, Allah'tan çoluk çocuk sesi yok. Biraz aşağı iner misin bakalım. Biraz açıyı değiştirelim. Sanırım buradan iyi. Yok, biraz rengi gidiyor. Ben doğru açıyı bulmaya çalışıyorum. Evet, burası iyi. Tamam. Tamam. Yağ olmuş kapkara. Çok da kara değil ama olmuş yine de kara. Aksın bakalım. Neyse, akarken çekmeye gerek yok. Boşalacak ya. Bekleyin böyle bir 5-10 dakika. Evet arkadaş, yağ akımı bitti. Yani bu kadar aşağı yukarı. Ne kadar olacak? Genelde bunları 800 koyulur. Neresinde yazıyor bilmiyorum ama 800. Yani şuralarda falan bırakacağım yani. Bitireceğim şuralarda. Evet. Alt hikayesini kapatıyorum demirini. Evet, yine ufak tüyolar vereyim. Bu Castrol yazıları kapakta denkse orijinal olduğuna işaretmiş. Gördüğünüz gibi denk. Şöyle bir açalım. Muhtemelen üstündeki yazılar da Castrol olacak. Baktım. Evet, Castrol hala. Bir de şuralar çift kat oluyormuş sözde. Babayı çift kat. Yani bunu bile hiç çift kat mipkat değil. Ama orijinal olduğuna kanaat getirdim. 2021. Dökeceğiz arkadaş burası. Huni muni yok. Direkt böyle eski düzen. Gözüküyor mu Ali? Gerekirse buradan gelecek. Dur dur. Evet, taktık, çıkartalım bakalım nerede taraftaymış ya. Yani hemen hemen işte şu işaretle şurada bir çizgi var ama buraları şuradan şurayı bulamaç olarak gördünüz mü tamamdır. Yağ işlemi tamamdır. Çok teknik bilgi bilmeye gerek şimdilik yok. Kapatıyoruz. Evet, ilk denemeyi yapıyorum. Sesini dinleyin. Yani subap sesi her zaman gibi geliyor ama. Bastı.